Hepinize merhaba arkadaşlar. Eğlence Efendisi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Smile Dog'un gizemini araştıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar size bir önerim var şimdiden. Bu videodan korkanlar arkadaşlar hemen bu videoyu kapatsın. Çünkü arkadaşlar bakın. Akşam uyuyamazsınız, korkarsınız. Çünkü bazı insanlar korkuyor gerçekten. Yani lütfen bu videodan korkanlar şimdiden videoyu kapatsın. Bak vallahi akşam uyuyamazsınız, altınıza sıçarsınız. Lütfen kapatın şu videoyu. Korkanlar kapatsın kardeşim. Neyse arkadaşlar videomuza geçelim. Arkadaşlar Chrome'a girin. Ya girin diyorum, girdik. Arkadaşlar bakın fotoğrafımız şu, büyüteyim. Fotoğraf şu arkadaşlar. Arkadaşlar Smile Dog'un orijinali bu yani. Fotoğraf orijinali bu. Diğerlerinin hepsi yalan. Orijinali bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın, bu video bir ifşa videosu. O yüzden lütfen arkadaşlar, ya kötü yorum yazmayın kardeşim ya. Neyse. Arkadaşlar neymiş? Bunun gözüne üç saniye baktığımızda akşam gelip bizi yiyormuş. Arkadaşlar öncelikle size bir şey söyleyeceğim. Bu bir yalan. Arkadaşlar ben bunu denedim. Denememiş değilim. Denedim. Tam gözüne tam tamına üç saniye baktım. Sonra bir şey olmadı o akşam. Sonra dedim bir daha deneyeceğim. Bu sefer yirmi saniye baktım. Yine bir şey olmadı. Dedim bu yalan. Tamam arkadaşlar bunu geçtik. Tamam mı? Diye bir, bir şey daha var. Bu fotoğraf dört yüz kişi intihar ettirmiş. Öyle deniyor. Ama bence yalan. Bu fotoğraf yani intihar ettirmez ki ya. Ama doğru da olabilir, belli değil. Ya ettirmiş olabilir çünkü böyle fotoğraflardan korkan insanlar bakarsa tabi intihar gerçekleşir. Neyse arkadaşlar ben bu fotoğraftan şimdi geri geleceğim. Size bir fotoğraf daha göstereceğim ama bunun bir türlü gizemini çözemem. Ama çözünde, çözünce hemen getirip göstereceğim. Arkadaşlar bakın şu fotoğrafa gireyim ben. Bakın arkadaşlar. Farkındaysanız bu Smile Dog. Onu anladık. Ama arkadaşlar farkındaysanız yanında bir el var. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir el var. Ve bu fotoğrafta çok şey görünüyor. Bak, kanlı bir elemde. Farkındaysanız fotoğraf sanki gerçek kameraya çekilmiş gibi ama bakın arkadaşlar, ifşa videosu bu. Bakın. Smile Dog eklenti olduğu çok belli.
Eklenti olduğu çok belli arkadaşlar. Pardon. Kamera dönüyor. Heh. Bakın arkadaşlar. Bu fotoğraf bir el var ve bakın. Şurada iki tane, bir dakika. İki tane ne diyorlar ona? Ne diyorlardı ona ya? Neyse. İki tane o fotoğraflara koyulan yer var bakın. İki tane. Burada da bir şey var. Ve smile dog. Arkadaşlar birincisi bu smile dog eklenti. Niye mi soracaksınız? Arkadaşlar çok belli ya. Nasıl görmüyor musunuz yani? İsterseniz yani ben bir sonraki videolarda bunu yaparım. Bakın arkadaşlar bu da daha karası. Bu biraz daha korkunç. Daha yaklaştırılmış arkadaşlar bu. Bakın arkadaşlar eklenti olduğu çok belli. Bir dakika. Başka fotoğraflara bakalım. Bu da tam kararlaştırılmış. Arkadaşlar bakın. Bu da bir fotoğraf. Bu tabi yalan. Bunu geçelim. Bunu da geçelim. Heh. Arkadaşlar bu da bir fotoğraf. Bu da bir yalan. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın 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 bakın. Bir dakika. Şurada da o elin aynısı var. Bakın parmak. Görüyor musunuz? Nedenini ben de bilmiyorum. Artık adamlar mı öyle yapmış? Yoksa gerçek mi? Onu bilmem. Ama bakın arkadaşlar burada da el var. Nedenini ben de bilmiyorum ama bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Dur dur dur. Dur kardeşim dur. Nereye gittik? Ah, sana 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 sıçtım siteleri. Niye ayarlara atıyorsun beni kardeşim ya? Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Bir dakika. Diğer fotoğraflarda var mı? Bunda acaba bir dakika. Çevir çevir hadi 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 hadi. Arkadaşlar çok özür dilerim. İnternetim birazcık yavaş. O yüzden özür dilerim hepinizden. Şurada el var mı? Burada el var mı? Arkadaşlar bu fotoğrafta yok el falan. Neyse arkadaşlar. Ee, söylüyorum. Gözüne baktığımızda akşam gelip bizi yemiyor. Bu bir yalan ve dört kişi, kişiyi intihar ettirmiş. Olabilir bir fotoğraf ama olmayabilir. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Sizi korkuttuysam özür dilerim. Bu bir ifşa videosu. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.